Mesnevi'den ders aldım.
Arkadaşlar gerçekten şu tiple karşınıza çıkmak istemezdim ama biraz... Ay enerjin gelsin be. Biraz benden bahsederim. Sade ben. Baksana ölmüş, gebermiş.
Verdi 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 du bist eine Verdi.
Evin içinde ben. İçine içine çürümüş. Görüyorsunuz şurada A dört kağıtlarım var. Tipe bak, hale bak, kafaya bak, saça bak, kıllara bak, kaşlara, bıyıklara bak ya. Çöpüm var. Yemin ediyorum bitmişim. Tuana Tezsay diye bir şey kalmamış. Bu sabah saat dokuz buçukta sınava girdim. Ve sabaha karşı altı buçukta uyudum.
Ay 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 ay.
Şimdi arkadaşlar neyse birazcık enerjik olalım. Çok fazla enerjik değilim ama sizler için enerjik olmaya çalışacağım. Çünkü sizi çok seviyorum. Şu anda bir YouTube videosu çekmem gerekiyordu ama ne çekeceğimi bulamadım. O yüzden dedim ki bu videonun konusunu şu an belirleyeceğim. Sizle konuşarak videoyu belirleyeceğim. Yani ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Ve açılışımı yapıyorum çünkü ben... Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuana, the makeup artist, the motherfucking Jesus fucking Christ, the makeup the guru, the baddest bitch in the Turkey ever, yeah, makeup girl. Biraz değişiklik olmuş olabilir. Olsun, kaçıyor arada. Girl. Nasılsınız? Ben çok kötüyüm. Neyse, evet sınavlarım bitti. Yani en, en azından önümüzde yakın bir zamanda sınavım yok. O yüzden happy ama biraz yorgun olduğum için unhappy. Bu tişörtle yattım. Bu tişörtle kalktım. Bu tişörtle sınava girdim. Kırışıklığı görüyor musun? Şunu bir değiştireyim. Rezillik. Idiot Tuana girl, üstündeki daha kötü. Böyle bakımsız olduğum zamanlar gerçekten ölmek istiyorum. Yani Allah'ım canımı aldı kurtulayım demek istiyorum şu aynaya, şu tele, telefondaki halime, saçımın kırışıklığına, kaşlarım, Allah'ım ya. Neden ben böyle mankenler gibi bir anda böyle güzel olmuyorum ki? Her zaman çirkinim. Bugün bir makyaj yapalım. Ama bu makyaj normal bir makyaj olmasın. Hatta bu makyaj olmasın. Şey makyajı olsun. Sinema, tiyatro, efekt, yara makyajı. Kararlaştırdık mı? Okey miyiz? Yara makyajında okey miyiz? Yara makyajı dediğimde şöyle yapacağım. Ee, morluk yaparım suratıma. Dövülmüş böyle. Kim beni dövebilir ki? Beni ne bir erkek ne bir kadın kimse dövemez. Bu tırnakları görüyor musun? Gözünüze böyle bir sokarım. Alırım o gözleri sonra atarım. Ya bir şey söyleyeceğim. Sizin de böyle arada böyle çok anlamsız zamanlarda anlamsız şarkılar takılmıyor mu aklınıza? Ben artık kafayı yiyeceğim şu salak salak. Bakın dişlerim. Mükemmel masam, bakın sınavda cebelleşmiş cevaplar. Question birler, question ikiler. Allah'ım su. Bir saniye. Şimdi size balkonumu çıkartıyorum. Size yaptığım bir resmi göstereyim. Look girl, this is sanat. Eskiden sarışındım, o yüzden sarı saçlı, kıvırcık saçlı bir girl yaptım. Neden yapmayayım ki? Yani kendimi çizdim. Kendimi kadar sevdiğimi buradan anlayabilirsiniz. Köpeğin maması koktu, iğrenç.
Ya bu ne salakça bir video. Neyse arkadaşlar işte biz de böyle samimi bir insanız yani. Hiç kimse böyle videolar çekmez, haberiniz olsun. Böyle gıdığım çıkıyor falan alttan. Hiçbir influencer, hiçbir makyaj, bir, yani isim vermeyeceğim. Şimdi ne tarafa kırılsın burnum? Şu buradan böyle yumruk edeyim düşünüyorum. Bıkış, buradan. O yüzden bunu böyle birazcık şu taraf. Aa, ittiremedim kız. Düşündüm şey olmadı. Çok ilginç bir madde bu ya. Bunu kim nasıl buldu icat? Evet şimdi ten rengine ten gibi bir şey yapalım ama ten olmasın. Ne dediniz ki? Ben nasıl bir YouTuber'ım ya? Herkes çok şıkır şıkır. Şimdi bu girl'ün burnu böyle kemiği. Bu da bir yağdır arkadaşlar. Bunu böyle elinize şöyle oje gibi fırçası var. Bu yağı böyle alıyorsunuz. Elinize sürüyorsunuz. Böyle bir yağ. Güzelce teninmişçesine masaj yapalım. Böyle buradan bunu güzelce temizliyoruz. Böyle buradan bana çakmışlar, tamam mı? Buradan da etim böyle uçmuş. Tabii ben de boş durur muyum? Ben de karşımdakini bir tane arkadaşlar kavga etmeyin bu arada. Gördüğünüz gibi kendi derim gibi. Sanki kendi derim uçmuş gitmiş gibi. Ama tabii ki de bunun üstüne uygulayacağımız bazı adımlar var. Bunlardan biri de Wax Sealer. Bu böyle leş gibi kokan lanet bir sertleştiricidir. Bu. Buna ne olmuş? Tarihi mi geçmiş? Bu arada tırnaklarımı değiştireceğim artık. Evet, yapacağım. Oh olsun. Biz ne yapıyoruz ya? Biz ne, ne salak salak işlerle uğraşıyoruz. Dur alalım. Bok gibi oldu. Ne yaptım? Alkole bandım fırçamı. Bildiğimiz normal makyaj fırçası. Sonra birazcık sarı alacağım. Kurumadan hızlı bir şekilde sarılıklar yayılmış gibi olsun. Bu sarılıkların içinde ne olur? Yeşillenmiş arealar olur mesela. Şimdi bu yeşillenmiş arealar için de koyusu böyle hafif açık yeşil gibi bir şey kullanacağım. Ama bunu çok fazla kullanmayacağım. Ya mesela şu sarılıkta şurası şöyle böyle olur ya buradan böyle gözüne. What the fuck? Canım acıyor. Heh. Çürümüş böyle hafif iyileşmekte ama iyileşmemekte ısrar eden çılgın değişik bir yara bu. Mesela şurada siyah var ya. Siyahtan biraz alacağım. Şimdi bu taze bir yara olduğu için yani taze yaralarda öyle sararma morarma olmuyor. Sadece kan oluyor. Kenarları şöyle hafif kızarmış gibi olacak. Bol kırmızılı. Aa, aktı anam. Şimdi bu kardeşimin dişleri. Şimdi bana buradan çaktı ya bak. Bir tane çeneme geçirmiş bana biri. Benim de arkadan daha yeni bebek gibi çıkan yirmilik dişlerim kopmuş olsun, tamam mı? Bak şimdi. Şimdi sahne şeydeyiz, olaydayız.
Sen hayırdır kızım, ne şekil şukulsun ha? M S N'den falan ekliyorsun Muhammed'i. Sanki ne zannediyorsun kendini? Sonra bana bir tokat. Şak. Sonra bana bir yumruk. Boom. Buradan yedim şimdi bir kere. Sonra bir de ardımdan diğer eliyle bir tane daha geldi. Bana bir kere, beni bir kere dövmüş zaten. Buradan bam. Burnumu kırıyor bakın. Ağzımdan akan kan. Sonra akan uçan dişim. Nasıl bulacağım ben onu şimdi? Ya of ya. Nazlı bana bir koyduğun dişim uçtu girl. Ya biz ne yap ben ne yapıyorum şu an?
Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun burada diş? Benim içeride ağzıma sıçtılar Yağmur. Dövdüler, benim yirmi dişim uçtu. Ne de?
Salak mısın?
He?
Çekme çekme, ciddiyim. Mısın ama çekme.
Makyajım nasıl? Makyajım nasıl? Bak bana. Güzel mi? Hadi. Yorum yap, gideceğim. Yağmur ikinci reaksiyon çekmemi istedi çünkü çok çirkinmiş, güzel olacakmış. <laughs> Idiot girl, ne yapıyorsun? Bakayım nasıl düzüyorsun?
Dibime girme be.
Ah shit, ev yanıyordu girl.
Yapma.
Ay gerçekten çok güzel oldu bu da Yağmur. Hemen bana reaksiyon yap. Ama dur, seni çekmem lazım reaksiyonu.
Uzaktan git biraz git. Buran niye çıktı?
Kemik çıktı işte, burnum kırıldı. Morluklarım nasıl? Yani arkadaşlar böyle salak salak, böyle bomboş beleş. Ya benim yorgunluğuma verin yani. Düzgün bir şey çekemedim çünkü gerçekten mecalim yok. Yani yapabileceğim sizler için şu anda maksimum şey bu. Çok yoruldum. Bir buçuk saatlik uykuyla uyuyor, duruyorum şu an. Sonra da başlar deriz ki makyaj konumu, bugünkü video konumu videoda seçtim. Gizemli video. Neler yapıyoruz? Abuk subuk işler. Ee, muhtemelen ben bu videoyu kapattıktan sonra bir dokuz saat falan uyuyacağım. Arkadaşlar üniversite okumayın. Zaten okuyunca üç bin lira maaş alıyorsunuz bir yerde max. Yani <laughs> abuk subuk işte herkes üniversite okuyor. Bir işsiz kaynıyor ülke. Salak salak işlerle uğraşıyorum ben de. Endüstri mühendisi. Ne olacağım? Endüstri mühendisi olup ne yapacağım? Nereye gideceğim? Hani kim beni ni- niye alacak? Zaten şey diyorlar. En az beş sene tecrübeli olsun. Herkes bunu istiyorken nasıl iş bulacak insanlar abi? Yani bir azıcık mantıklı olur musun? Yani tecrübe kazanmak için işe girmeye çalışıyor adam. Ama beş yıllık istiyorlar. I can't. İngiltere'de, Amerika'da, İsviçre, İskoçya, Moçkoçya gençler hayatını yaşıyor. Anasını satayım. Biz burada sürünüyoruz. Sürünürsün tabii. Seni kıskanıyorlar Türko. Seni herkes kıskanıyor. Ama Almanya falan herkes bizi kıskanıyor. Baksana hala. Ne, ne alaka şu an ya? İyice siyasete bağladık ama yani benim bu, bunları bunlarla düşünmek istemiyorum. Yani on beş yaşındaki çocuk bile siyaset konuşuyor ya. Böyle hayatını, ergenliğini yaşasın adam siyasette kafayı bozmuş, saçları dökülmüş on beş yaşında. Yazık günah bizim bu Türk gençliğine ya. Üzülüyorum. Fakiriz ha. Üzgünüm ama fakiriz. Hadi ben kendimi dışında tutuyorum. Ben gayet zengin bir görüm. Gönlüm zengin en azından, yani kalbim.
Neyse. Neyse arkadaşlar, videoyu kapatalım böyle bu şekil. Öyle yani arkadaşlar, bugün böyle değişik bir şey denedik. Biraz böyle üzülüyorum ha harbiden. Yani şu YouTube'a kendimi tam veremediğim zamanlarda üzülüyorum. Bir de yüz bin olacağız yakında. Güzel bir çekiliş yapmayı planlıyorum eğer markalardan böyle güzel de ürünler gelirse, ben de böyle üstüne eklersem. Güzel bir şeyler toparlarsam artık yüz bin aboneye özel tatlış bir çekiliş yapmak istiyorum. İlk ve resmi ciddi çekilişimiz olacak inşallah. Ee, daha çok dayak yememi isterseniz ya da daha farklı yaralanmalar, daha farklı hmm, zombi girl'ler ya da ne bileyim beyninden vurulmuşa dönenler mi dersiniz, yoksa burasından emüklenen vampires mi dersiniz, yoksa eğer varsa tavsiyeniz bu tarz böyle alabilirim. Aslında bu da değişik bir seri olabilir. Buna da katabilirim. Şimdi mesela AliExpress serisimiz. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Buraya kadar geldiyseniz ve benden bu öpücüğü aldıysanız yorumlara yazın bakalım kaç kişi öpücüğümü almış, sonuna kadar izlemiş. Ödül daha da olasılıklı olabilir. Bilemiyorum yani. Evet. Tuana Tezsay kaçar. Tırnaklarımı da bir ara yaptıracağım. Adios amigos girls. I bitch bye.